Dünya genelinde organ nakli konusunda önemli bir yere sahip olan Akdeniz Üniversitesi Organ Nakil Merkezi yetkilileri iki bin yirmi yılı içinde gerçekleştirdiği organ nakil ameliyatları konusunda bugün değerlendirmelerde bulundu. Akdeniz Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Özlenen Özkan iki bin yirmi bir yılında akciğer ve bağırsak nakil ameliyatlarının da yapılacağı müjdesini verdi. Covid on dokuz nedeniyle iki bin yirmi yılında yüz on altı nakil yapılabildiğini açıklayan açıklanan toplantıda pandemi döneminde organ bağışlarında büyük sıkıntı yaşandığına da dikkat çekildi.
Türkiye'nin olduğu kadar yaptığı organ nakilleriyle dünyada da önemli bir yere sahip olan Akdeniz Üniversitesi Tıp Fakültesi Organ Nakil Merkezi'nin iki bin yirmi yılı çalışmalarına ilişkin bir değerlendirme toplantısı yapıldı.
Değerli basın mensupları, hoş geldiniz. Ee, bugün burada iki bin yirminin organ nakli açısından bir değerlendirmesini yapmak üzere toplandık.
Rektör Profesör Doktor Özlenen Özkan, Hastane Başhekimi Profesör Doktor Ender Terzioğlu, Organ Nakil Merkezi Müdürü Profesör Doktor Bülent Aydınlı ve Kalp Damar Cerrahisi Anabilim Dalı Öğretim Üyesi Profesör Doktor Ömer Beyazıt tarafından yapılan iki bin yirmi yılı değerlendirme toplantısında konuşan Rektör Profesör Doktor Özlenen Özkan, Covid on dokuz nedeniyle nakil işlemlerinin yavaşladığını kaydederek iki bin yirmi bir yılında akciğer ve bağırsak nakillerinin de gerçekleştirilmeye başlanacağını söyledi.
Ee, değerli basın mensupları, hoş geldiniz. Ee, bugün burada iki bin yirminin organ nakli açısından bir değerlendirmesini yapmak üzere toplandık. Ee, biliyorsunuz Covid zor. Karaciğer nakillerini biz beraber yapıyoruz. Orada da mikro cerrahi işin içine girdiği zaman daha e, rafine işler ortaya çıkıyor, daha iyi işler ortaya çıkıyor. Bu anlamda e, karaciğer nakillerinde de çok güvenli, çok e, e, güzel işler yaptık. Keza kompost nakillerinde de öyle. İnşallah şöyle bir de e, ben size sürpriz yapmak istiyorum. iki bin yirmi bir yılı içinde inşallah akciğer nakli ve bağırsak naklini de bünyemize kazandıracağız. Ancak Covid'in biraz daha e, kontrol altına alınması gerekiyor.
Organ Nakil Merkezi Müdürü Profesör Doktor Bülent Aydınlı iki bin on dokuz yılında üç yüz sekiz başarılı nakil operasyonuna imza attıklarını kaydederken iki bin yirmi yılında pandemi nedeniyle yüz on altı nakil gerçekleştirebildiklerini söyledi.
Ve bu döneme kadar yüz on altı tane, yüz on altı kişiye böbrek nakli yaptık. otuz beş kişiye de karaciğer nakli yaptık. yüzde doksan beşin üzerinde karaciğerde başarımız, yüzde doksan dokuzun üzerinde de böbrek naklinde başarımız var. Bir hastamıza da kalp nakli yaptık bu dönemde. iki bin on dokuzda kıyasladığınızda görüyorsunuz ki neredeyse yarı yarıya bir düşme var. Ama buna rağmen hala daha e, kamu hastaneleri içinde e, böbrek naklinde ulaşılmaz ara birinci sıradayız, karaciğer naklinde de ikinci sıradayız diye e, bilgimiz var Sağlık Bakanlığı verilerine göre.
Pandemi nedeniyle organ bağışlarında azalma yaşandığının da dile getirildiği toplantıda Covid nedeniyle bağışçıların da her türlü testten geçirildiği ifade edildi.
Özellikle e, beyin ölümü olan kişilerden bağış çok az alındı ne yazık ki. Biliyorsunuz e, neredeyse e, yoğun bakımlarımızın çok büyük bir kısmı Covid hastalarına ayrıldı doğal olarak. E, Bu hastalardan e, izole edip de organ bağışı yapabilecek durumda istese bile e, olabilecek hasta sayısı genellikle az oluyor. Hastanemizden ilk kez bu yıl e, normalde e, on yedi on sekiz civarında biz e, bağış alırken, daha doğrusu bunlar donör olurken, organ bağışlarken ilk kez bir, e, bir tane çıktı. E, Allah'tan rahmet diliyorum e, o veren kişiye de.
Profesör Doktor Aydınlı aynı zamanda merkezin organ nakil için gerekli her türlü cihaza ve makineye sahip olduğunu kaydederek organların korunmasında ve muhafazasında önemli bir yer tutan makinanın tanıtımını da yaptı.
Daha uzun süre dışarıda koruyabiliyorsunuz ve en iyi şartlarda koruyabiliyorsunuz. Ayrıca e, perfüzyona, yani e, organın içinde solüsyon dolaşmaya başladıktan sonra da verdiği verilerle bize gerçekten bu organ kullanıldığında iyi sonuçlar alacak mısınız? Bunların bilgilerini de çok rahat bir şekilde veriliyor.